Putin uyanıktır. <laughs> Bir yere para yatırıyorsa onun mutlaka bir geliri vardır. Aslında o çok zeki Putin, böyle dinçken, gençken İttihad-ı İslam'ın oluşması, Hristiyanların, Musevilerin, Müslümanların kardeş olması için teşvik edilebilir. Yani ona çok yatkın. Gerçek din İslam'dan da hoşlandığı anlaşılıyor Putin'in. Hristiyanlığın da bağnaz olmaması şartıyla Putin tarafından desteklendiği görülüyor. Yani Musevilere karşı da bir şefkati var içinde. Onun için gerek Obama gerek Putin tam kıvamındalar. Bu dönemde onlar ikna edilip İslam'a, Müslüman kardeşlerine, İttihat-ı İslam'a kapı çok rahat açılabilir. Ama belki Obama'dan sonra daha iyi bir lider gelecek.
İnşallah.
Belki daha etkili bir lider gelecek. Yani iyi derken etkili. İslam için iyi. İslam için iyi ama etkili bir lider gelecek belki de.
İnşallah.
Evet.